Aile politikaları önemli. Çünkü ailenin korunması çok önemli. Aile toplumun temeli. Aile en güvenli liman. Gençlerimizi aile kurmaya teşvik etmemiz lazım.
Bakan Yılmaz Tunç, AK Parti Kadın Kolları tarafından Bartın Öğretmen Evi'nde düzenlenen Köklerden Geleceğe Teşkilat Çalıştayı programında yaptığı konuşmada çalıştayın önemine dikkat çekerek kadınların aileyle ilgili yöneltilen sorulara verdikleri cevapların mutlaka AK Parti Genel Merkezi tarafından titizlikle değerlendirileceğini ve dikkate alınacağını ifade etti.
Onları kötü alışkanlıklardan korumanın en önemli yolu bir aile kurmalarını sağlamak. Ve dolayısıyla ailelerin sayısını artırmamız lazım. Aileyi tehdit eden akımlara da hiç fırsat vermeyeceğiz. Özellikle bu konuda aldığımız tedbirler var. Yapacağımız yasal düzenlemeler var. Maalesef küresel bazı sapkınlıklar, bunların propagandası ve bu noktada hiç bizim medeniyet anlayışımıza, ne dinimize, ne geleneğimize uymayan bir takım sapkınlıklar var. Bu sapkınlıklardan ailelerimizi koruyacağız. Tabii çocuklarımızı korumamız lazım. Çocuklar çevresindeki tehlikelere karşı en korumasız toplum kesimi.
Konuşmasında ailenin önemine de vurgu yapan Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, aile politikaları önemli, ailenin korunması çok önemli. Aile en güvenli limandır. Gençlerimizi aile kurmaya teşvik etmemiz lazım. Onları kötü alışkanlıklardan korumanın en önemli yolu aile kurmalarını sağlamak. Dolayısıyla ailelerin sayısını artırmamız lazım. Aileyi tehdit eden akımlara da hiç fırsat vermeyeceğiz. Özellikle bu konuda aldığımız tedbirler, yapacağımız yasal düzenlemeler var. Maalesef küresel bazı sapkınlıklar, bunların propagandası ne medeniyet anlayışımıza, ne dinimize ne geleneğimize uymayan bir takım sapkınlıklar var. Bu sapkınlıklardan ailelerimizi koruyacağız diye konuştu.
Sanal alem, sanal dünya, internet, elinde telefon, ne yaptığını görmüyoruz, bilmiyoruz. Odasına çekiliyor gencimiz, çocuğumuz. Her türlü riske açık, dolandırıcılığa da açık, her türlü istismara da açık. Dolayısıyla bu tehditlerden, özellikle bu tehlikelerden yavrularımızı korumak durumundayız. Bu konuda çalışmalar var. Özellikle çocukların ve gençlerin yasa dışı bahis, sanal kumar gibi tehlikelerden uzak tutulması, yine gençlerimizin uyuşturucu illetinden uzak tutulması, bu konudaki yaptırımlarla ilgili özellikle çalışmalar, bugüne kadar yapılanlara ilaveten yapacağımız çalışmalar var. Bunları da tüm bakanlıklar olarak takip ediyoruz. Özellikle nüfus politikaları önemli. Bu konuda yapılan çalışmalar var. Tüm bakanlıkların kendi alanlarında gerçekleştirdiği çalışmalar var. Ve özellikle kadına şiddet olaylarını ortadan kaldırmamız lazım. Bu anlamda Sayın Cumhurbaşkanımız çok kararlı. Kadına şiddet insanlığa ihanettir diyor Cumhurbaşkanımız. Dolayısıyla Bugüne kadar yapılan yasal düzenlemeler var. Kadına şiddetle ilgili cezaları artırdık. Kadına şiddet, kasten yaralama suçları ceza kanunumuzda tutuklama sebebi sayıldı. Kadına yönelik suçların cezalarını daha yüksek verilmesiyle ilgili düzenlemeler hayata geçti. Israrlı takip fiilleri müstakil suç haline getirildi. Ve buna benzer kadınlarımızın iş hayatına katılmasıyla ilgili bir takım teşvikler, yine çocuklarımızın, kız çocuklarımızın eğitimi, hanımefendi Cumhurbaşkanımızın kıymetli eşleri buna çok önem veriyor. Kız çocukların eğitimiyle ilgili olarak çok büyük mesafe alındı. Önemli yüzdelik başarıları sağlandı. Çocukların, kız çocukların okula gitmesiyle ilgili. Şu anda üniversitede okuyan kızların mevcudun yarısı kızlardan oluşuyor. 53, %53. Kadınlar okuyor. Bizim yargı teşkilatında hakim savcı sayısı %40'a ulaştı kadın sayısı. Yine personel sayısı erkeklerden biraz daha fazla adliye teşkilatında personel sayısı. Yani belki Aile Bakanlığı'ndan daha fazladır. Çünkü zabıt katipleri onlar daha o işlere yatkın. Tabii infaz koruma personelimiz daha çok erkeklerden oluştuğu için orada ortalamada yine de yarı yarıya. Dolayısıyla bakanlık olarak da biz kadınlarımıza, tüm bakanlarımız olduğu gibi önem vermeye gayret ediyoruz. Kadınlarımızı daha da güçlendirmek, onları her türlü şiddetten korumak, aileyi güçlendirmek, çocukları korumak. Sadece anayasada pozitif ayrımcılık getirdik düzenlemesi önemli ama bunun alt düzenlemeleri ve uygulamaları noktasındaki takiplerimizi de tüm kabine üyeleri olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde takip ediyoruz. Ve Bartın'da da çalışmaları milletvekilimizle beraber, teşkilatımızla beraber devam ettiriyoruz. Bartın çok büyük yatırımlar aldı biliyorsunuz. AK Parti'den önce bir ilçe hüviyetinde değil miydi? Üniversitesi yoktu, hastanesi yoktu, okulları çok eskimişti, barajları yoktu. Bir yağmur yağsa acaba yeniden tekrar Bartın sele gider mi diye korkuyorduk değil mi? 4 tane baraj yaptık. Bir de yer altına baraj yaptık içme suyu için. Üniversitemiz 20 bine ulaştı kapasitesi. Bartın'ı tercih eden bütün öğrenciler yurtta kalabiliyor. Yani binlerce hem kız öğrenci hem erkek öğrenciler için. Yani açıkta kimse kalmıyor. Yani ben Bartın'a geldim yurt bulamadım diyen kimse yok. Gençlerimiz için gençlik merkezleri, spor salonları, spor tesisleri, organize sanayi bölgemizin büyütülmesi, yeni fabrikalar, doğalgaz, artık ilçelerimiz, beldelerimize doğalgazı getiriyoruz. Yani Sayın Cumhurbaşkanımız belediye başkanı olduğunda İstanbul'a havasını soluyamazdık İstanbul'un.
Gaz maskesi dağıtırdı gazeteler promosyon olarak. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetiminde o zaman çöp, çukur, çamur, hava kirliliği böyle bir İstanbul'u yaşanılır hale getirdiği için millet ya İstanbul'u kurtaran Türkiye'yi de kurtarır dedi. Ve adeta ona haydi kur partiyi peşindeyiz dedi. Böyle kuruldu AK Parti. AK Parti öyle masa başında Cumhurbaşkanımızın o dönem birkaç arkadaşıyla beraber hadi arkadaşlar bir parti kuralım da milletten oy isteyelim belki iktidara geliriz diye bir siyaset mühendisliğinin neticesinde kurulmadı. AK Parti milletin talebiyle kuruldu.